Herkese mutlu pazarlar sevgili izleyenler. A V M'de Pazar Keyfi'nin yeni bölümünden, yılbaşı özel programından hepinize mutlu günler, mutlu yıllar. Bu Aşka Gel adlı parçayla tanıdığımız pop sanatçısı Aşka Gel. A. Mabel Matiz, B. Rafet El Roman, C. Aydilge, D. Sıla.
Aydilge.
Emin misin?
Evet, dün dinledim.
Değil.
<laughs>
<laughs> Newton yer çekimi kanunu fark ettiği zaman kaç yaşındaydı?
Gençti.
Şık
Şık yok mu?
Ha var, pardon. <laughs> Efendim tabletimiz var.
Biliriz galiba.
Yok etmeyiz. Ben arkadaşıma dedim kazanırsak senin olsun.
İnanmıyorum ya. Ya. Gerçekten.
Melek melek uçacağım.
Gerçekten dediniz mi?
Evet dedik.
Siz de bence bu güzel ortamı yarattığımız için bana hediye edin.
Yok.
Yok artık. Elektrik süpürgeni de sana teslim ediyorum. Sen de selam gönder buradan ailene, sevdiklerine.
Aileme, özellikle anneme elektrik süpürgesi getireceğim. <laughs>
Gördükleriniz ve daha fazlası. iki bin on dörtte Veda programında, yani yılbaşı özel programında sizleri bekliyor olacak. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin.